Hiçbir kere bile giremedi. Ama yine girilmiyor muydu ya bu oyun? Bu oyun nasıl battı oğlum? Herkes oynuyor hala daha bu oyunu. Bu batmış hali mi? Prince canım benim, hoş geldin.
Oldu ki her gün kullanıcılar dört yüz altmış milyondan fazla kez ölüp yeniden diriliyordu.
Ebocuğum sesini biraz daha arttırır mısın? Bakayım canım benim hemen. Bir problem olabiliyor çünkü geçişlerde arada sırada. Abi bu niye kısılıyor arada sırada hiç anlamıyorum. Arttırdık.
Ve Steven Howes adındaki yapımcımıza her öldüğünüzde bir reklam parası ödüyordunuz. Şöyle izah edeyim. Yılan olarak başlıyorsunuz. Taktikle milletin önüne geçip onu öldürmeye çalışıyorsunuz. Ancak bir süre sonra öldüğünüzde yeniden doğmak için o reklamı atlamadan izlemeniz gerekiyordu. Ortalamada bu reklamlardan sıfır nokta sıfır yüz kırk altı sent veya en kötü ihtimalle sıfır nokta sıfır sıfır seksen yedi sent gelir elde ediyordu. Bu da her öldüğünüzde Steven'ın cebine sıfır nokta otuz beş kuruş gelir koyduğunuz anlamına geliyordu. Biraz düşünerek bu adama ne kadar kazandırdığınızı hesaplayabilirsiniz. Genel toplamdaysa oyunun yapımcısı günde yüz bin dolardan fazla kılçıksız para kazanıyordu. Çünkü en iyi
Günde yüz bin dolar mı? Ananın amı.
döneminde yüz elli milyondan fazla kullanıcı bu oyunu oynuyordu.
Ananın amı.
Steven
Günde yüz bin dolar ne demek biliyor musun chat? Öf.
bu oyunu geliştirmeden önce hiç paraya sahip değildi. Bir süpermarkette çalışmaya başlamak üzereydi. Evinin kirasını ödeyemiyor ve marketten hep en ucuz yemekleri alarak besleniyordu. İşte bugün size bu hikayeyi anlatıyorum. Oyun tarihinin en basit fikriyle milyoner olmuş bu adamı. Henüz tam batmamış olsa da Slither yüzde doksan dokuz nokta on iki oranında oyuncu kaybetti. Yapımcısı Steven Howes ise herkesin yaşamak istediği o hayatı yaşıyor.
Ama nasıl?
Bu oyun sadece ateş etmekten ibaret değil. Nişan alıyor, hesap yapıyor ve tam on ikiden vuruyor.
Aa, burası sponsorlu.
Adam Finli bir yazılım geliştiricisi. Nokia'da bin dokuz yüz doksanların başında çalışmaya başladı. beş altı yıl boyunca Nokia'nın tuğla dediğimiz devrimsel modellerinin direkt yazılım geliştirmesinde yer aldı. Kim olduğunu bilmiyorsanız biraz daha detay vereyim. Nokia bin dokuz yüz doksan yedi yılında altmış bir on adında yeni bir model üzerinde çalışıyordu. Bu telefon modeli bir önceki sürüme göre daha gelişmiş L C D bir ekran içeriyordu. Ayrıca minik bir anteni de mevcuttu. Ama şaşırtıcı şekilde piyasaya sürüldüğünde insanların dikkatini çeken şey bu olmadı. Taneli Armanto adındaki bu adam kafasında kurduğu minik bir oyunu bu modelin içine entegre etmişti. Hepinizin bildiği Snake oyunu. Her beş yüz milisaniyede bir kare ilerlediğiniz, telefonun şu dört yön tuşuyla yemleri yediğiniz ve uzadığınız bir yapıda kodlanmıştı. Bu cepte taşınabilir cihazların içine konan ilk oyundu.
Kanka şu otuz üç on ne kadar bereketli bir telefondu ya. Bak şu telefonu amına koyayım, birinin kafasına alıp atsan ya da cebinde falan bulunsa bir suç silahı olarak falan geçerdi. Bizim arkadaşım vardı kanka, suya düşmüştü böyle. Sudan çıkartıp yine cebine koyduğunda iki şöyle duruladığında devam ediyordu. Bu çok gerçekten inanılmaz bir telefondu.
İlk mobil
Bu döneminin ilk yaratığıydı kanka. Bu hatta tonlarca şakası vardır yani, böyle kırılmayan telefon. Ya torun çekicinin elindeki çekici silip yanına otuz üç on falan koyuyorlardı.
oyun. Koca bir sektörü başlattı. doksan yılı ve iki bin
Ses az. Yine mi patates oldu ses? İnşallah ses az değildir de seni banlamak için bir sebebim olur. Amına koydum çocuk senin.
Amını siktim çocuk senin. Bekle banladım seni, bekle. Elime oturdum bu videoyu böldüğün için. Heh.
Yılları arasında tüm Nokia telefonlarında bu oyunun yüklü geliyor olması, oyunun bir milyardan fazla kişiye ulaştığını ve nedenle etki bıraktığının bir göstergesi oldu.
Benim merhametimi bak, sakın benim insanlığımı bana karşı kullanmayın, amınıza koyarım sizin.
Merak ediyorsanız milyarlarca
Sırf böyle bir şeyleri böyle rahat izleyebilin diye elimden geliyorum, alt tab atıyorum diye bak bunu kötü taraflara çeviren.
Kral abim, eyvallah abim, cansın. Görüşürüz abim, görüşürüz.
Sen siktir lan! Beni yavşak yavşak benimle muhatap olma, amına kodumun oğlu seni bak.
<laughs> Orospu çocuğu.
Oradan bana blurb atıp ben de sanki böyle Discord odasında gibi muhatap öldürürüm seni şimdi Kayısıland. Germe beni. Beni germe bak.
oynanan Snake oyunundan Taneli Armanto hiç pay almadı.
Adam akıllı izliyorum burada videoyu. Uyuz herif bunu bekletiyor ya.
Ayrıca Nokia da onu hiçbir zaman ödüllendirmedi. Steve Hobbs bin dokuz yüz seksen dört yılında Amerika'nın Minneapolis eyaletinde doğmuştu.
Uyuz oldum ya.
Okul dönemlerini sıradan notlarla geçmişti ve çok da parlak biri değildi. seksen dört doğumlu olduğu için doksanları görerek büyümüştü ve az önce bahsettiğim bu Nokia kuşağındaydı. Yani bu telefonlarla içli dışlıydı. Ama tüm bu ergenliğin ardından üniversite okumadı. Hayatının devamında da sıradan işlerde çalıştı.
Arkadaşım ya Kayısıland yavşaklığını yapıyor.
iki bin onlu yıllarda gençliğinde severek oynadığı Snake'i online hale getirme fikri aklına gelmişti. Bu fikir Slither nokta i o'nun ilk adımıydı. Bunun için planlara başladı. Büyük bir haritada yüzlerce oyuncuyu aynı anda barındırmayı istiyordu ancak bir problem vardı. Bu kadar çok oyuncunun koordinatlarını ve yediği yemlerin veri paketlerini sürekli sunucuya göndermek için optimize bir yol gerekliydi. Ve Steve bunu nasıl yapacağını bilmiyordu. O dönem Flash Player vardı ama bunun imkansız olduğunu düşünüyordu. O yüzden planı rafa kaldırdı. Yani yapardı yapmasına ama iyi bir sunucu gereksinimi isteyebilirdi. Cebinde beş kuruş parası olmayan Steve için de bu imkansızdı. İşe bakın ki iki bin on beş senesinin ortasında Matheus Faladres adlı Brezilyalı bir adam Agar nokta i o'yu piyasaya sürdü. Oyun hızla popülerleşti. Zaten bu süreci önceki videodan hatırlıyorsunuzdur. Ve tabii ki Steve de bu oyunu görmüştü. Çok heyecanlandı. Çünkü birisi başarmıştı. Yapmayı istediği şeyi yapan birisi vardı. Onu örnek alabilirdi. Agar nokta i o H T M L beş üzerinde yüzlerce oyuncu verisini aynı anda sunucuya yollayabiliyordu. Ve bunu WebSocket üzerinde optimize bir şekilde yapıyordu. Hemen Matthias'ın kurduğu sunucu yapısını inceledi ve Slither'ı geliştirmeye başladı.
Gör gör.
Ve üç buçuk ay içinde Slither nokta i o domainini de alarak işi tamamladı.
Adamlar neler yapıyor.
Oyun bu geliştirme sürecinden sonra çıkmaya hazırdı. Steve'in tek bir ihtiyacı kalmıştı. Oyunu test edebilecek elli kişilik bir ekip. Ve bu elli kişiyi nasıl toplayacağını bilmiyordu.
Ne yapayım?
İnsanların bu oyunu oynayacağını düşünmüyordu.
Ben oynarım aga.
Steve oyunu tam anlamıyla yirmi beş Mart iki bin on altıda akşam saatlerinde piyasaya sürdü ve siteye doğrudan erişim verdi. Oyun H T M L tabanında olmasından kaynaklı sadece yüz kilobayt civarında koddan oluşuyordu. Hemen bir oyun forumuna oyun hakkında temel bilgileri içeren bir konu açtı ve uyumak için yatağına döndü. Fakat işler uyumasından sonra biraz karıştı. Çünkü oyun sadece bir gecede binlerce kişi tarafından trafik
Oh. <laughs> O zamanlar nasıl kod yazıyormuş abacağı? <laughs> Oğlum acaba bile yazamayacak kankam. O zamanlar daha fazla ya mecburlar, daha zorla, daha ince düşünerek yazmak zorunda kalıyorlar.
Ya seni arkadaşım olarak kabul ettim, gecenin şafağını sikeyim ben ya kayısı. Bir de önümde olacaksın, o uzun saçlarını tutup suratına tükürürdüm de neyse ya. Neyse.
Ağlama hadi oyna.
Öyle yapacağım. Öyle yapacağım aslan parçası.
kalmış ve sunucuları çökmüştü.
Öyle yapacağım.
Steve bunu tahmin edememişti.
Öyle yapacağım kayısı.
Bu süreçte en çok zorlandığı şey gelen ilgiyle birlikte sunucuları büyütmek zorunda olmasıydı.
Amına kodum göt lalesi seni.
Sürekli yeni oyuncu geldiği için sunucuları büyütmesi gerekiyordu ama işin kötü tarafı Steve'de bu sunucuları büyütecek para yoktu. Hemen biraz para kazanmak için Google'ın reklam entegrasyonunu tamamladı. Bu fikir kısa sürede kendisine sıcak bir para akışı sağladı ve sunucu ödemelerine yardımcı oldu. Beni en çok şaşırtan şey ne kadar hızlı popüler hale geldiğiydi. Bir oyun forumuna yarım yamalak bir gönderi attım ve kimsenin bunu umursamayacağını düşündüm. elli kişi oynarsa kendimi şanslı sayardım demişti. Kaderin cilvesi. Oyun ilk haftasında büyük YouTuber'lar tarafından keşfedildi.
Weird. Oh my god, yes. Oh my god. Oh my god. Men det var då helvetes! Why is this
Come here. Come here demiyor. Abi öldürdü beni. Küçük piç.
Slither nokta io'nun web sitesinde günlük on iki milyon farklı insan trafiği oluşmuştu. Zirvesinde de iki yüz yirmi milyon farklı
Oğlum o, oğlum o yılanın da hesabını soracağız lan. O yılanın da hesabını soracağız, bekleyin oğlum.
tekil kullanıcı ile örnek aldığı Agario'yu bile geçmişti. Hemen oyuna kostüm özelliği ekledi.
Nasıl olur? Nasıl olur?
Bu da milyonlarca farklı varyasyona sahip video üretilmesine olanak tanıdı. Şuraya bakın. yüz milyondan fazla izlenen yüzlerce video mevcut.
O video da silindi. Aa harbiden.
Marketten yiyecek bile alamayacak durumda olan Steve Howes'un hayatı bir iki senede tamamen değişti. Slither sayesinde geçen bu on senenin ardından otuz milyon dolardan fazla servet elde etti. Bu parayla
otuz milyon dolardan fazla servet.
başka bir yatırım yapmadı. Başka bir oyun işine de girmedi. Geçen yıllarda optimizasyon güncellemeleri
otuz milyon servet ne demek amına koyayım kanka ya. otuz milyon servet ne demek biliyor musun sen? Oğlum adamlar neler düşünüyor ya.
Şu oyun skinde olan var mı?
Ya yok zaten değil, zaten benim de umurumda değil de ya buradaki charm hikayeyi güzel anlatıyor. Makara hoşuma gidiyor abi benim.
ve bir iki yeni eklenti dışında seneler boyunca oyunun yapısını değiştirmedi. Günümüzde ise sadece lüks arabalarıyla takılıyor ve genel olarak kişisel hiçbir fotoğraf paylaşmıyor. Şu anda kırk yaşındayım. Bu bir piyango bileti gibiydi.
Ah yavrum benim, kaç tane döner alırsın ya bu diyorsun. Canını yerim ya.
İşe yaramasaydı şu an bu yaşımda bir süpermarkette çalışıyor olabilirdim demişti.
Senin canını yerim. Her gün L S ikiden gidip tavuk döner yerdim.
Oyun günümüzde eskisi kadar popüler olmasa da hala ufak bir kesim tarafından oynanmaya devam ediyor ve Steve'e hala para kazandırıyor.
Bak şu kadar sik kadar şu ee, görüntülü bir tane yılan kanka sana dünyaların parasını getiriyor. Bak şu tipe bak, amını siktiğimin solucana bak. Şu tipe bir bak ya, şuna bir bak ama sana var ya günlük yüz bin dolar yüz bin dolar cebine koyuyor, anladın mı? Charm kardeşim benim, seni seviyorum ya. Charm böyle bir sürü bir sürü video yaptı, her gün seni izleyeyim ya ben. Her gün seni izleyeyim amına koyayım, harbiden fena sarıyor.
Bullshit. All that Napster shit is bullshit. And anybody who stands